Selam millet. Ben Emel, sanal İngilizce öğretmeni olarak bugün Cambly sponsor konusunu ele alacağız. İngilizce öğrenme platformları sıklıkla farklı kişiler ve kuruluşlarla işbirliği yaparak tanıtım ve pazarlama faaliyetleri yürütüyor. Cambly'nin de çeşitli sponsorluk anlaşmaları yaptığını görüyoruz. Peki, bir platformun sponsor olması veya bir influencer tarafından önerilmesi, o platformun size uygun olduğu anlamına mı gelir? Cambly, sponsorluklar aracılığıyla daha geniş kitlelere ulaşmayı ve marka bilinirliğini artırmayı hedefliyor. Ancak bir platformun sponsor olması veya önerilmesi, o platformun öğretme kalitesi, öğrenci desteği veya kişiselleştirilmiş öğrenme gibi önemli faktörlerde ne kadar başarılı olduğunu göstermez. Cambly'nin sponsorluk anlaşmaları size çekici gelebilir. Ancak platformun işleyiş şekli ve kullanıcı deneyimleri hakkında bazı önemli noktalara dikkat etmek önemli. Cambly'de her ders farklı bir eğitmenle çalışıyorsunuz ve bu öğrenme sürecinizde kopukluklara yol açabiliyor. Eğitmen sizi veya hedeflerinizi tam olarak tanıyamadığı için dersler kişiselleştirilmiş olmuyor ve gerçekten istediğiniz gelişimi göstermeniz zorlaşabiliyor. Ayrıca sürekli olarak kendiniz ders planlamak ve uygun bir eğitmen bulmak zorunda kalmak zaman alıcı ve stresli bir süreç. Dersleri erteleme veya tamamen kaçırma riskiniz de artıyor. Bu durum motivasyonunuzu düşürebilir ve İngilizce öğrenme hevesinizi kırabilir. Cambly sadece derslere odaklanıyor. Oysa İngilizce öğrenmek sadece konuşma pratiğinden ibaret değil. Motivasyon, destek ve kişiselleştirilmiş bir öğrenme planı da çok önemli. Cambly'de bu unsurlar genellikle göz ardı ediliyor. Eğer siz de Cambly sponsorluk anlaşmaları yapıyor, demek ki iyi bir platform diye düşünüyorsanız, size Konuşarak Öğren'i öneririm. Konuşarak Öğren'de öğrenciler, kendilerine özel olarak atanan, deneyimli ve uzman, ana dili İngilizce olan bir eğitmenle tüm eğitim süreci boyunca çalışırlar. Eğitmen, öğrenciyi tanır, hedeflerini bilir ve dersleri ihtiyaçlarına göre uyarlar. Ders saatleri geldiğinde sistem öğrenciyi arar. Öğrenci sadece aramaya cevap vererek derse başlar. Ayrıca Konuşarak Öğren, öğrencilerine uzman eğitim danışmanlarından oluşan bir mentörlük sistemi sunar. Mentör, öğrencinin motivasyonunu artırır ve her türlü sorun için öğrencinin yanında olur. Konuşarak Öğren'de kişiselleştirilmiş öğrenme planı, yapay zeka destekli araçlar, ders kayıtları ve %100 başarı garantisi gibi birçok avantaj öğrencileri bekliyor. Cambly'nin sponsorluklarıyla yetinmek yerine, Konuşarak Öğren'in size sunduklarını keşfedin, ücretsiz deneme dersine katılın ve farkı kendiniz görün.